Yine baştan yeni yeni başlar International TV. Ortada kalmadan cover yapalım her zaman International TV.
Herkese International TV'den merhaba arkadaşlar. Bugün yine yeni bir PUBG Mobile videosuyla karşınızdayız. Arkadaşlar, bugünkü videomuzda kanalda short videolar da atıyorum. Biliyorsunuz, belki görmemişsinizdir. Bugün arkadaşlar kendi yaptığımız short videoları böyle bir toparladım gençler. 15 tane falan olması lazım. En beğendiğinizde yorumlara yazın. Abi şu çok güzel olmuş. Veyahut da sıralama yapın arkadaşlar. Hangisinden, yani iyiden kötüye, kötüden iyiye. Yorumlara yazarsanız sevinirim arkadaşlar. Böyle toplu videoları da atmamı istiyorsanız onları da yazabilirsiniz yorumlara. Evet, şimdi ne yapıyoruz? Hızlı bir şekilde geçiyoruz abi.
Drink from my cup, within me lies what you really want. Come, lay me down, 'cause you know this, 'cause you know this sound. In the middle of the night, in the middle of the night.
Kızım müsait misin? Müsaitim. Kalk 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 kalk. Ne oluyor ya? Aç bakayım en son nereye girdin?
Yeah, boy. Nice.
Huh?
Spirits in my head and they won't go. I got guns in my head and they won't go. Spirits in my head and they won't go. I got guns in my head and they won't.
Huh?
A few moments later.
Why are you running? Why are you running?
何？お前はもう死んでいる。
Huh?
Supplies.
Wow. Huh?
No!
I got supplies.
Wait a minute.
Şevket. Şevket 10 tur oldu 10. Sonra param yok deme bak. Güzel, aferin güzel. Metin 2 turun kaldı ha. Aferin, he yakın gitme.
Bisiklete binebilir miyim?
Paran var mı lan?
1 lira.
Ver. Bin. Şimdi in.
Ama neden?
İn lan in. O parayı o kadar.
Sen görürsün, ben seni dövdürteceğim.
Kime dövdürteceksin lan beni? He? Benim 5 tane abim var. 5 tane de üvey abim var. Annem şimdi 6. abime hamile. Defol git lan buradan.
Abingiler çok selam.
Aleyküm selam.
<laughs> No, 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 no. <laughs> Oh, he tried it.
İstanbul'a geldiğimde dedim ki ben bu şehirde çok zengin olacağım. Kendime hedef koydum. 3 yıl dedim. 12 yıl oldu.
Cappuccino. Hı?
İstiyor musunuz hocam?
Acaba kapıyla bağlantısı ne var?
Çin'den ithal kapılar.
Çin'den gelmiş. Ya çok çok özür dilerim. Kendimi tutamıyorum.
Estağfurullah hocam.
<laughs>
Hocam sizin çok çok sık espri yapmanız gerekiyor.
Evet.
Çünkü neden hocam?
İnşallah.
Hadi bakalım, bombayı alıyoruz. Sana atmayayım, oraya atayım. Normalde oraya atıyorum ama.
First point for the red team. Reloading!
Bir ko geliyor.
Clear! Nice shot! Cover me!
Güzel. Lan canım yok. Gelme.
Target down! Reloading! Killing spree for the blue team!
Ah arkadaki vurmasana ya. Ne güzel götürüyorum işte. Niye vuruyorsun?
Clear! No mercy! Cover me!
Oy ne oldu lan? Bir seri oldu orada. Herkes merminin önüne atladı resmen.
Target down!
Çok iyi. Geliyor.
Dead! Killing spree for the blue team!
İçeri giriyor. Geldi. Oğlum bir doymadınız da şuraya çıkmaya. Ulan arada
Killing spree for the blue team! The blue team is in the lead.
ben kaynadım.
Killing spree for the blue team! Clear!
Oğlum adama 100 kişi ateş etti.
Reloading! Cover me!
La meydana.
Target down! Reloading!
Çok iyi. Çok harika gidiyoruz.
No mercy! Cover me!
Güzel. 7 asist oldu. Yok be. Mermi kalmadı yalnız. Ne yaptınız lan? Çıktınız mı maçtan? Yapmayın ya.
Killing spree for the blue team!
Oyna işte. Niye çıkıyorsun ki maçtan?
Enemy down! Reloading!
Aa, mermi bitti.
The blue team is heading to a perfect win.
Nereye mi gitti lan o? Neredesin lan? Helal. İkisi çıktı gibi sanki maçtan. Bu ikisi devam etti. Neyse, güzel maçtı. Arkadaşlar videoyu beğendiyseniz like atmayı, kanala abone olmayı unutmayın. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Hepiniz kendinize çok iyi bakın. Bay bay.